Arkadaşlar merhaba. Bakayım. <gasps> Onun amı. Bak bak arkadaşlar. Hop. Oy. <laughs> Ananı sikim, o da gitti, dur. Şöyle otomatik sallasın. Hop, gel bakayım kardeşim. Öl. Çok iyi. Manam bitti yalnız. Hop, şöyle ben de bir tane sallasam. Tutmadı. Mana çok hızlı bitiyor ya. Oy! Ananı sikeyim. Yapma abi. Abimsin abi. Abo. Şunu sat, şunu al. Bir tane hasar hasar. Böyle koydum mu ağır koyacak. 7 deniz. Bak şimdi. Ya aga ya. Oğlum zaten hook'u çekmek yarım saat sürüyor. Bak şimdi. Bekle. Göreyim mi seni? Ah be. Oğlum bu ne, mayın tarlası gibi. Azıcık açsam öleceğim belli. Şöyle sallasam bir tane. Yok. Ha, çaldım. Oğlum fena vuruyor ya. Hasar değil. Oy! Aradan onu aldım. Çok iyi. Dur çekmesin. Şöyle duralım. Hop gel bakayım buraya kardeşim. Lan nasıl? Ha? What? La oğlum beni çekmiş. <laughs> Oha, puşta bak. Oğlum çok iyi. Hayat <laughs> çok iyi adamlar. Çok iyi. Ya benim ama. Nereye attık lan onu? Hayır. Ya hayır ya. <laughs> Ya hayır ya. Ya bari fiske atmasaydı. Oğlum ne vuruyor lan bunlar? Hepsi hasar çıkıyor sana. Dur biraz daha safe oynayacağım. Oğlum çok eğlenceli. Bak şu hook'un uzunluğuna kadar bak. Bak bak. Dur lan, bizim adammış. Hop. Gel bakayım babaya. Hoş geldin bebiş. Şurada durayım da çekmesin. Hop. Lan oğlum ben çekmedim mi? What? Bak şu gelsin. Ya abi arkasındaki şeyi çekiyor. Minyonu çekiyor. Adam minyon arkasına saklanmış. Ya <laughs> abi minyon.
Minyona gidiyor arkadaşlar. What? Oğlum ben şeyi çekti sandım adamı. Onda kaldı. Kimse yok. Mana çok hızlı gidiyor ya. Abi beni çekti. Hay ebeni. <laughs> Adamların hepsi aynı anda ulti attı. Oğlum çok iyi ama. Oğlum bir de bekleme süresi olmasa tak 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 tak. Her yerde şey olur ya. Şu hali bile güzel. Oğlum şuna bak. Çeker mi şuradan? Adamın içinden geçti. Ya önüme minyon varmış, son anda fark ettim. Oğlum çekiyormuş gibi oluyor lan bazıları. Şöyle sallasam bak bana. Hop yok. Çimene girmiyorlar yani genellikle çekeceğimizi bilip. Yok kanka orada yok mu? Hop. Abi yapışması lazım. Hop bende kaldı. Hop. Ulti atmıyor. Ya <laughs> abi siktir git ya. Oğlum çek. Oo. Beni çekeni adam çekti. Ya hayır ya. Keşke bitmese ya bu. Ölüm maçı açmasaydım keşke. Hop yokmuş lan. Oğlum çok eğlenceli şaka maka. Oğlum biri gelsin artık. Dur lan çekilmek şöyle. Şöyle. Nasıl? Aa! Oy! Ya hayır. <laughs> Oo bir de bu öldürdü. Lan hayır kaybettik. Lan 25 ben 30 sanıyordum. Hayır ya. GG. Çok iyi maçtı. Neyse.